Adınız neydi sizin? Gülsün Hanım bizim bir ay önce, lütfen gelsene, İstanbul eğitimimize katıldı. Ortaya gelsene. Bizimle geçen aydan beri tecrübelerini paylaşacak. Lütfen paylaşsana tecrübelerini.
Benim en çok
Geçen ay Üsküdar'da Voley Otel'de yaptığımız eğitime katılmıştı ve bir ay geçti zannediyorum. Sadece birinci basamağı aldı. Bugün ikinci basamağı aldı, alıyor. Ve bu bir aydır birinci basamakla neler yaptığını çay molasında bana anlattı. Lütfen burada bize anlatırsa sevinirim.
yani en çok çabucak etkisini gösteren takıntılarla ilgili oldu.
Bence saçlarını da anlat.
Dur dur sakin, onu bırak. Sa- bir saniye tek tek.
Yani benim eşimin ışık kapama takıntısı vardı. Şöyle kısacık odadan da mesela mutfaktan salona kadar giderken bile ışık kapanacak. Eşya salona konacak, tekrar gelecek falan. Hani o birkaç saniye bile ışığın açık kalması.
Neden ışığın açık kalmasına izin vermedi?
Çünkü işte bereket gider, işte şey olur, israf olur. Öyle bir şey vardı. İşte
Onu bir daha anlatsana lütfen ışık olayını. Eşiniz ne takıntısı vardı onu söyle.
ışığın e, hani odada bulunmuyorsa o ışık hemen kapanacak.
Hı.
Hani iki dakika bile çıkmış olsan odadan o odada ışık kapanacak çünkü israf oluyor. İsraf günah. Ondan sonra ben bir kere yaptım. Ee, sonra yanından iki dakika mesela odadan odaya gittim. Hiçbir şey söylemedi. Sonra çıkarken işte ışığı şey yaptın dedi. Açık unuttun dedi. Ve kibarca. Ondan sonra <laughs> ikinciye tekrar yaptığımda artık bir daha söylemedi bana. Hani ışığı açık unuttun. Lambaları kapatman gerekiyor diye artık söylemiyor.
Tamam. Başka ne yaptın?
Yani normal karşılıyor artık. Bir de kırıntı dökmesi.
Tamam, onu da anlat.
O da <laughs> acayipti. Azıcık böyle mesela bir kırıntı dökülsün masa üzerine, yere, o da bereket kaçıyor diye takıntısı vardı. Ondan sonra israf yapıyorsun.
Onu nasıl...
Mesela gözü görmese bile başka bir şey olsa bile onu ekmek kırıntısı zannediyordu. Ondan sonra ona da iki kere falan yaptım. İkincide hatta geçen gün baktım yere kendi dökmüş. Aa demiş şey azıcık döküldü bunu bir alayım. Ya o kadar kibarca konuşuyor hani aa diye yapan insan kırıntıyı alayım. Ben de kendime kibarca konuşuyor artık yani.
Bir de saçını ne renge boyattın? Ha gösterme bize saçını, ne yaptın?
Evet.
Saçım benim yirmi yaşından beri beyaz. Aileden kalıtsal gelen bir durum. O, yok arada var ama gitgide daha çoğaldı.
Bembeyaz mı, gri mi, nasıl?
Ondan sonra ve ben ona hayvana dönüştürme şeyini yaptım. Şimdi e, beyaz belli yerlerde var. Yani yüzde altmış civarı e, beyazlar azaldı.
Yani yüz...
Koyulaştı mı? Koyulaştı mı yani?
E, kendi saçım çıkıyor.
Aa, ne kadar.
Tamam, saçını aç bir görelim.
<laughs> Yani yoksa söylemeyecektim.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Siz dediğiniz için söylüyorum.
Benim strese bağlı saç kıran oldu bir
Yoksa
Bir saniye, şu tam tecrübelerini bir anlatsın, bitirsin.
bölgesi.
Başka?
yani en çok benim bu takıntılarla ilgili sorundu. Onda çabucak etkisini gördüm ben.
Ha, ve eğitim sırasında biz ona, ben unuttum tabii kendisi hatırlatınca hatırladım. Belinle alakalı söylesene lütfen.
Tülay Hanım'la beraber biz çalıştık onu.
Yani geçen ay Tülay Hanım diye bir arkadaşımız eğitime katıldı. Hani dedim ki sen lütfen belini düzelt. Evet düzeltti. Beliniz ne durumdaydı, şimdi ne durum?
Şimdi çok rahat yani şey böyle çok çukurdu. Çok rahat şu an. Normal, düz.
Başka bir şeyler yapmışızdır belki de hatırlamadınız.
Yani şu an beni en çok etkileyen o takıntılı, beni, beni zorlayan olaylar olduğu için o takıntıları eşimin. Yani bir herhangi bir takıntı gördüğümde tekrar yapıyorum. Hani o takıntı, her şey takıntı çünkü eşim için.
Elinize sağlık. Bugün ikinci basamak eğitimiyle de yeni çalışmalar yapacaksınız.